مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Soru şu şekilde. Hocam dijital ya da diğer adıyla kripto para alıp satmak caiz midir? Bunun ticaretini yapmak caiz midir? Kardeşlerim, şeriata göre bir ticaretin caiz olmaması için ya da caiz olması için iki tane şart gereklidir. Bir ticaretin ticarete alımı ya da satımı yapılan malın haram olmaması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman dijital para dediğimiz nedir kardeşlerim? İleride bizim bugünkü fiziksel olan paraların yerini tutacak, hesaplar arasında transferin kolaylaştırılması için ve dünyada kabul görmüş olan bir olgudan bahsediyoruz. Mesela günümüzdeki en ünlü kripto para birimi Bitcoin'dir. Bunun dışında da kardeşlerim bir sürü dijital para birimleri piyasaya çıkıyor. Devletimiz de yani bu konuda bir dijital para geliştirme aşamasında. İleride yani bizim ülkemize de bu dijital paralar, yani kendi veri tabanı Türkiye olan dijital paralar piyasaya çıkacak. İkincisi, baktığımız zaman ticaretin yani alışverişin helal olabilmesi için ya da şeriata göre uygun olabilmesi için el değiştirmesi gerekiyor. Yani mesela bir malı aldığınız zaman siz aldığınız malın karşısında onun karşılığını vermeniz lazım. Yani elin değişmesi gerekiyor. Sizin aldığınız mamul, sizin aldığınız mal, onun karşılığında verdiğiniz ücret. Yani bu ikisinin el değiştirmesi gerekiyor ki bir ticaret sahih olsun İslam şeriatına göre. Baktığımız zaman kardeşlerim bu dijital para birimlerinde ya da kripto paralarda bu gerçekleşiyor. Yani siz banka üzerinden parayı transfer ediyorsunuz. Yani o kripto parayı alıyorsunuz. O kripto para size bir cüzdan, yani o kripto paranın şeyini bir cüzdanı oluşturuyorsunuz. O cüzdan sizde kalıyor. Yani o para, dijital para banka hesabında kalmıyor. Size ait tamamen şahsi olan bir cüzdanda o kripto paranın işte satımını yapan ya da onu organize eden kişilerin sana özel olarak oluşturdukları bir cüzdanda bunu tutuyorsun. Bunun bir gerçekliği var. Yani bunun caiz olmasının şartlarından bir tanesi de yani aldığınız şeyin bir gerçekliğinin olması. Yani aynı neye benziyor mesela?
online üzerinden altın almak, petrol almak, bunlar gibi yani bu kategoriye giriyor. Şimdi mesela diyebilirsiniz ki ya şimdi mesela ben online üzerinden mesela petrol alıyorum da bu petrol benim elimde değil ki, benim yanımda değil ki, fiziksel olarak benim yanımda değil. Yani fiziksel olarak sizin yanınızda durması önemli değil. Önemli olan sizin hesabınızda olması. Yani nasıl ki mesela sizin transferini gerçekleştirdiğiniz para fiziksel olarak sizin yanınızda bulunmuyor. Sizin açmış olduğunuz bir hesapta duruyor. O hesaptan siz o malı almak için bir transfer gerçekleştiriyorsunuz ve o transfer karşılığında da o almış olduğunuz ürün aynı o transfer gerçekleştirdiğiniz malınız gibi bir gerçekliği var. Onu istediğiniz zaman tekrardan satabiliyorsunuz. O zamanki mesela piyasadaki değeri üzerinde. Biliyorsunuz mesela böyle altın olsun, petrol olsun ya da bu mesela kripto paralar olsun. Bunlar tamamen dünyanın gündemiyle alakalı olan, yani değer kayıpları, değer kazançları tamamen politik olaylara bağlı olan, ekonomik olaylara bağlı olan olgular. Buralarda insan kar da edebilir, zarar da edebilir. Yani böyle bir durumda mesela bu kumara girer mi diye mesela bir soru akla gelebilir. Hayır kardeşlerim, yani bu kumar değildir. Nasıl ki mesela siz bugün mesela diyelim ki 1 gram altının değeri 4400 TL'dir. Siz bugün gittiniz 1 gram altın aldınız. Yarın işte bir politik gelişme ya da bir politik olay gelişti ya da bir ekonomik olay gelişti. O mesela biliyorsunuz altın onsla, yani dolar üzerinden onsla kıymet biçiliyor. Mesela doların kendisinin değer kaybetmesinden dolayı ya da altın onsunun, yani altının dolar üzerindeki değerinin değer kaybetmesinden dolayı mesela 4300 liraya inebilir. Siz bu durumda kumar oynamış olmazsınız. Yani caiz olmayan bir ticaret yapmış olmazsınız. Yani bu kripto paralar da öyledir. Bakıldığı zaman mesela ilk çıktıkları zaman kuruş dahi, yani kuruş olarak hesapladığımız zaman dahi kıymeti olmayan bu kripto paralar şu anda mesela Bitcoin dediğimiz zaman 100 bin doların üzerine çıkmış durumdadır. Sadece bir tane Bitcoin. Yani bunlar kardeşlerim böyle bir ticareti yapmak caizdir. Ama insanlar bunu yapmalı mı, yapmamalı mı? İşte o konuya geldiğimiz zaman ben kendi yani şahsi tavsiyem insanlara bunun yerine mesela fiziksel olarak altın alınıp satılabilir. Yani uzun vadeli baktığımız zaman altın alım satımı daha iyi olarak ben düşünüyorum. Yani bu dijital para birimleri inanılmaz derecede mesela politik olaylara ya da ekonomik olaylara reaksiyon gösteriyorlar. Yani bir anda mesela örnek verelim, birden ona çıkabilir, ondan bire inebilir. Yani böyle bir risk vardır. Ben Müslümanlara buradan nasihatım, bunun yerine mesela altın fiziki olarak ama yani işte bankalar üzerinden hesabınızda tutaraktan değil. Çünkü orada mesela alım ve satım arasında büyük bir makas oluşuyor. Yani altını bankalar üzerinden aldığınız zaman, hesabınıza altın tuttuğunuz zaman onu satmak istediğiniz zaman değerinin çok altında satıyorsunuz. Yani 150, neredeyse 150 250 200 liraya yakın bir makas var. Yani onu satmak istediğiniz zaman, örnek veriyorum, 4200 liradan alıyorlar. Siz onu almak istediğiniz zaman size 4200 4400 liradan satıyorlar. Yani böyle bir mağduriyetle karşılaşmamak için benim tavsiyem Müslümanlara, bu soruyu soran kardeşimize, benim tavsiyem fiziki olarak altın almaları, tecrübe olarak söylüyorum. Senelerdir bunları takip eden bir insan olarak söylüyorum ki real getirisi, yani eğer Müslümanın parası varsa, bir ticarette falan değerlendirmiyorsa, bir birikim yapıyorsa altın olarak birikim yapması benim düşünceme göre en sağlıklı yol olur. Ve ahiru davana velhamdülillahi Rabbil alemin.